Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar, hayırlı pazarlar. Bugün hmm, Simca ile ilgili ikinci videoyu çekiyorum ve malum kaporta temizliğinden sonra yan çıta sökümü işlemine başladık. Kaportacı abilerimiz bu konu hakkında
Hmm.
çok ince bir işçilik olduğunu söylediler.
Ne? İnce mi?
O yüzden de e, bu süreci iyi bir ustayla atlatmamız gerektiğini söylediler.
İnce ne demek?
İşte buradaki bulunan yan çıtalara vereceğimiz zararlarda zaten parça bulma sıkıntımız büyük. Fransız bir model olduğu için. Ee, buna istinaden de hep işte yüksek fiyatlar çekme politikası. Ben bugün ikinci videomda araba üzerindeki bütün krom parçaları sökmeye başladım. Tabii öncelikle
Anne, baba, baba ben hiç yaşamayayım.
ee, nasıl sökülebileceğini,
Yaşamayayım mı? Neden çok yaşamadım? Çok yaşa diyorsun.
nelere dikkat etmemiz gerekir sökerken bunları birazcık araştırdım. Sonra da ufak ufak sökme işlemine başladım. Diyeceğim şu, hiç de zor bir şey değilmiş arkadaşlar çıta sökmek. Tabii ki dikkatli olmak gerekiyor çünkü bunlar krom parçalar. Bu da benim küçük oğlum Destan Eymen. Bir şey söylemek istiyor musun? Biz ne yapıyoruz şu anda babacığım?
Neden? Ben hapşurunca çok yaşa demiyorsun?
Ama videoyu çekiyordum o yüzden. Çok yaşa oğlum. Özür dilerim. Evet, bugün araba üzerindeki bütün krom parçaların sökümünü yapacağım. Yan çıtalar, kollar, dikiz aynaları, bu tavan çıtaları.
Evet, gerçekten hava çok güzel. Değil mi baba? Çita ne ya?
Sökebilirsem ön tamponlar. Bunları söküp daha sonra zımpara aşamasına başlayacağım. Bakalım. Ama söylediğim gibi biraz araştırılırsa ve tabii birazcık da el marifetiniz varsa hiç de gözünüzde gözünüzde büyüteceğiniz bir iş değil.
Baba video bitti mi?
Ee, ben tamamen kaporta işini e, kendim yapmayı planlıyorum. Gidebildiğim kadar gideceğim. Yapım aşamasında ne kadar yol alabilirsem benim için o kadar iyidir. Hem işi öğrenmek adına hem de e, ciddi bir masraftan kurtulmuş olacağım. Bakalım. Deneyeceğiz, göreceğiz. İnşallah Çok da zorlanmayız bu sırada bu işlemleri yaparken. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Daha sonra tekrar kısa kısa videolarla paylaşımlara devam edeceğim. Allah'a emanet.